Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Electus. Bugün sizlerle beraber Unknown Z'nin paylaşmış olduğu, benim de aslında listemde olan önceden ama nasıl diyeyim videosunu çekmediğim bir testnet yapacağız. Kendisinden bahsetmiş olduğu gibi DYDX güzel bir airdrop yapmıştı. Birçok kişi de <laughs> yani yüzlerce dolar kazanmıştı. Şimdi testnet'e geçelim hızlıca. Testnet çok basit. Kaldıraçlı bir borsa. Öncelikle cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask cüzdanından bağlanacağım. Sonraki diyorum. Ağı değiştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi ZK'da işlem yapacağım çünkü. Ağı değiştir diyorum. Görmüş olduğunuz gibi cüzdan gözüktü. Şimdi biz burada claim edeceğiz. Claim yapmamız gerekiyor ki hemen overview'e tıklayayım. Burası gelecek. Burası bizim ana ekranımız. Burada görmüş olduğunuz gibi Ethereum var. Burada bunu deposit et diyorum. Buradan 0.2 seçiyorum veya 0.5 seçeyim veya 0.3 seçeyim. Çok lazım oluyor. Claim USD diyorum. Bu almış olduğumuz her zaman bilmiş olduğunuz gibi testnet için. USD claim edildi. Ethereum'u claim etmek için tıkladığımda görmüş olduğunuz kısma gönderiyor beni. Ben cüzdanımı buraya yapıştırayım. Zaten bugün kullanmamıştım. Buraya bir kayıt yapmanız gerekiyor. Hemen bunu aşağıya yapıştırdım. Send me Ethereum diyorum. Başarılı bir şekilde tamamlandı. Burayı kapatıyorum. USDC de yukarıda görmüş olduğunuz gibi geldi. Burada da deposit butonuna tıklamak istiyorum. Buradan da 555 tanesini Approve'a tıklıyorum önce. MetaMask'ta bu Approve'dan onay açıyorum. Onaylıyorum. Şey onaylandı. İşlem onaylandı. Şimdi buraya deposit'e tekrar geliyorum. Buradan 500 deposit et diyorum. Şimdi approve işleminin ardından deposit onayını vereceğim. Fee'yi Ethereum'dan alıyor. İşlemin gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Burayı kapatabilirim. Şu an burada available kısmına gelecek muhtemelen. Wallet'ta şu an. Onun gelmesini bekliyoruz. MetaMask onaylayınca onu göreceğiz. İşlem onaylandı. Görmüş olduğunuz gibi 500'e 500 düştü. Şimdi trade kısmına geliyorum. Ben buradan GMT'yi açacağım mesela. Long kovalıyorum. %25 ile alacağım. Confirm long diyorum.
MetaMask'a gidecek. Her seferinde onay vermem gerekecek. İşlemleri böyle böyle deneyeceğim. Şu an long verdim. Long işlemi tamamlandığında short vereceğim. O sırada Ethereum'u açıyorum. Aynı şekilde elimde bulunan Ethereum'la long açacağım. Ama aynı anda iki işlem yapılmıyor. Önce GMT'deki bu işlemin tamamlanmasını bekleyeceğim. Burası tamamlandı. Close position demeyeceğim. Ve burada tek tek kapatmayacağım. Hep soruyorsunuz hani nasıl kapatabiliriz diye. Burada normalde kısım kısım doldurma var. Mesela açtığım kısmın %25'ini kapat diye. Onu bulmaya çalışacağım. O sırada tekrardan short'a geliyorum. %10'da short aç diyorum. Confirm short diyorum. MetaMask onayını veriyorum. Onayla diyorum. İşlem tamamlandı. Şimdi ben burada kendi Excel listemde şöyle açtım. APE, Ethereum ve GMT'ye hem long hem de short açacağım. Bunu her gün yapacağım. Bu işlem sonucunda da hata bulursam mutlaka bunu ekibe geri bildireceğim. Aşağıda Twitter adresini de bırakacağım. Orada da gelişmeleri takip edebilirsiniz. Burada Fees bölümünde dolan miktarı görüyoruz. Burada da position var. Close position yapıyorum. Close position deyince slippage oranı var. Bu slippage oranını her seferinde değiştirerek denersiniz. Şu an ben %3 ile deneyeceğim mesela bunu. Sizler bunu her seferinde farklı deneyin ki ne kadar çeşitli kullanım yaptığınızı sisteme kanıtlayın. Yani sadece bir kez kullanıp elenme durumuna düşmeyin. Mesela bu GMT bitti. GMT'den sonra sizle beraber yine APE'de bir short açalım. Onu da kapatalım. Ardından videomuzu sonlandırırız. Bu işlem tamamlandı. Şimdi AP'ye geliyorum. Tekrar GMT'ye girip position boşaldı. Buradan AP'ye geliyorum. Aynı şekilde ben long açıp bunu kapatmayacağım bu sefer. Confirm long diyorum. Bu böyle dursun. Ben bunu yarın kapatacağım. Buradan onaylaya basıyorum. Yine işlem tamamlandı. Bu sırada Pools'u buradan görebiliyorsunuz. Ben burada likidite ekleyeceğim. Burada Ethereum'a ekleyeceğim bunu. Add liquidity diyorum. İşlemin tamamlanmasını bekliyorum. Bana şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi düşmedi. Çünkü diğer işlem bitmemişti. Hemen buradan 200 USD seçiyorum. Add liquidity diyorum. Pool'a liquidity eklemiş oluyorum. Lütfen hepsini kullanmaya özen gösterin. Likidite ekleme, likidite çıkartma gibi. Buradaki işlem devam ediyor.
Advanced bölümüne hiç girmeyeceğim. Benim için simple önemli. Ama siz mutlaka Advanced'i de deneyimleyin. Ben de mutlaka ilerleyen günlerde bunu deneyeceğim. Buradaki işlem de tamamlandı. Liquidity de burada. Liquidity ekledikten sonra yine yapmamız gereken kısım remove. Remove kısmına gelip bakın %100 değil %50, %45, yani farklı farklı oranlarda slippage oranını da değiştiriyorum. Remove liquidity diyorum. Yani görmüş olduğunuz gibi içeri girdiğimde slippage oranını değiştiriyorum. Liquidity diyorum. Liquidity'yi belli bir miktarda geri çıkartıyorum. Yapmış olduğum işlemleri varyasyonunu oldukça geniş tutuyorum. Kaldıraçlı borsaların airdropları çok fazla oluyor. Bence elinizden geldikçe bu testneti deneyimlemeye devam edin. Bunu niye şimdi çekiyorsun derseniz bu sırada ben bunu ZK'dan görmüştüm. Bugün retweet etti 6 saat önce. Ondan sonra da bir arkadaş, hemen onun da ismini tekrardan söyleyeyim. Unknown Z. O da Flood'a dökmüş. İşlemler basit ama buradan da takip ederek yapabilirsiniz kendisinin sayfasından. Ben işlemleri yapmaya devam edeceğim ama daha fazla uzatmaya gerek yok. Buradaki işlemler görmüş olduğunuz gibi böyle. Hemen şurada Ethereum deposit etmek istiyorum. Bunu da deposit etmemiştim. Önünüzde bunu da deposit edip işlemi sonlandırmış olayım. Maksimum diyeyim. Şeyi kabul etmedi. Elimle yazdığımda 0.2 diyorum. Allah Allah, 0.8. Sadece maksimum dediğimde deposit edilebiliyor. Bunun böyle olması çok acayip. Bir yanlış var diyor. Bununla ilgili mutlaka bakacağım. Böyle bir ekran görüntüsünü de alayım sizin önünüzde. Benim anlatacak olduklarım bu kadar. Sizler de aklınıza takılan soruları videonun altında yazabilir. Aşağıda hem Phezzan'ın hem kendimin iletişim bilgilerini koyacağım. Phezzan'ın da Discord'una katılıp oluşan problemleri mutlaka feedback kısmına yazın. İlla ki vardır. Ben de Discord kanalına daha katılmadım. Hepinize iyi akşamlar, iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.